İkinci kocam ilk kez evime geldi. Sana bir şey göstermek istiyorum. Bu nasıl bildirim lan?
Bu ne oğlum?
Bu ne? Ne, hiç kimseden nefret etmem. Girdi triplere bak amına koy. Bu akımı Emirom'a yapmazsa bu... Ay Allah'ım.
Bir tane çocuk var.
Emirom ne ya?
Tamam mı? Beni takip etti. Sonra 3 tane de fotoğrafımı likeladı böyle üst üste. Ben de gittim onun 25 tane fotoğrafını üst üste likeladım. Sonra bu benim fotoğrafıma yorum yapmış. Kalp atmış bana. Ben de onun yorumuna yanıt olarak kalp attım. Sonra bu bana mesaj atmış. SLM yazmış. Ben de dedim ki NBR. O zaman dedi ki İ I S N.
Ben ne izliyorum ya? E hadi. Ne yapıyorsunuz? Mal mı? Bunlar mal.
Benim benden haberim yok.
Havalı olduğunu falan mı düşünüyor acaba arkadaşlar? Geç. Bu çocuk çok korkunç kanka ya.
Yolun açık olsun ardına bakma yar bakma.
Şuradan devam.
Geçişi gördünüz mü? Geçişin güzelliğini gördünüz mü? Şu kızı, bu kızı hiç sevmiyorum bak. Ara sıra benim Instagram keşfetime çıkıyor arkadaşlar. Hiç sevmiyorum.
Ne zaman evleniyorum? Başla.
Annemin duyamayacağını bilsem bağıra bağıra şarkı söyleyeceğim. Ben de. Evet. Akşama hepimizi gezmelere
Aynen öyle, beni hak eden kimse yok çünkü.
Beni neden bu kadar çok seviyorsun? Güzel olduğum için mi?
Hayır.
Peki zengin olduğum için mi?
Hayır, ne alakası var ya?
Peki neden bu kadar sevgi?
Allah emretti, kalp ise itaat etti.
Peki beni sevdiğin için hiç pişman olacak mısın?
Evet, olacağım.
Neden?
Keşke seni daha önce tanıyıp daha çok
Ya vallahi bir tane ağzına yapıştırasım geliyor bu kızın ya. Yemin ederim ya. İçimdeyse niye gerçekten öyle istiyor ya kanka.
sevseydim.
Ya şapşik.
Video çeken komşunun kızı bana... Video çekerken komşunun kız bana bak. Ben yanlış okudum sandım. Türkçeme laf edecektim. Çocuğun Türkçesi bok gibiymiş aslında. Allah mutlu mesut etsin. İnşallah canım kuzum.
Çabuk büyüdün, seneler geçti.
Kaç yaşında oğlum bu kız? Kaç yaşında ya bu kız? Amerikan korkarsa.
Oh my god!
İyiliklerime kadar utandım şu an. İyiliklerime kadar utandım şu an. Keşke ben bu videoyu izlemeseydim ya.
Bugün elektrik faturası geldi.
Hı.
2300 lira.
Yarın bakarız.
Su parası da 1800 lira.
Yarın bakarız.
Ben bunu izlemek istemiyorum. Riot!
Bırak! Bırak! Dolmem! Dolmem! Kutu dolmem. Ya bırak! Bırak bırak.
Bence aynısı. Bence aynısı.
Öldürdün artık dostluğu yoklama. La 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 la.
Çok kötüler kanka.
Üstüne gülüm.
Pada tada pa pada im pada pi pada sada pada pa pada pi pada pi. Mami na maşallah sen kata pi hi hi pada.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Artık tepki veremeyecek durumdayım, biliyor musunuz? Gerçekten tepki veremeyecek durumdayım. Bir tane daha olsa kaldıramayız.
Hepinize yeterim. Gerekirse beterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
İyi ki de yok.
Yeni gelen bu muymuş?
Yine geldi bu. Yine geldi bu.
Aval aval bakma da cevap ver. Sen misin yeni gelen?
Benim.
Neye gidiyorsun? Komik bir şey mi var?
Canım istedi.
Gelir gelmez okuldan atılmak istemezsin herhalde.
Okuldan attırsana beni.
Kaşınıyorsun sen galiba.
Kaşı.
Yeni gelen bu muymuş?
Yalnız mimikleri kestiniz mi?
Aval aval bakma da cevap.
Mimikleri kestiniz mi mimikleri? Her şey bana seni hatırlatıyor.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı.
Anlayan var mı? Annemin eli şey dedi, namuslu dedi köy kızı.
Ellerimde senin.
Evlere şenlik, kızınızı var bizim damda.
Nasip etme ya.
Dışkınızın şekli bağırsak sağlığınızın göstergesi. Eğer dışkı şekliniz 1 ile 3 arasındaysa kabızlık, 5 ile 7 arasındaysa ishal, 4 ise normal sağlıklı dışkı.
Peki sizin dışkı şekliniz?
Vatan, vatan, vatan ve millet. Allahu Ekber. Vatan bölünmez, şehitler ölmez.
Peki size aşırı utandım desem, çok utandım kanka. Allah'ım. Buraya Yunan bayrağı bayrak da koymuş. Yani Yunan da diyemiyoruz ki.
Enerji, bu nasıl bir sinerji?
Ay bu kadın var ya, TikTok'un bir şey desem dava yer miyim acaba ya? TikTok'un dediği bu kadının videoları arkadaşlar.
Tek ediyorum hackerlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah.
Peki bu kız sizin yolda karşınıza çıksa ne yaparsınız?
Ben bunu Nehir'e atacağım. Nehir'e böyle gelinlik alacağız. BMW logosu mu yaptırmış bu?
Alışırım yalnızlığa ama sensizliğe alışamam.
Oğlum sevdiğin seni seviyor mu? Yani bilmiyorum yani.
Batırdım tabii bu.
Neyse.
Batırdım hemen.
Hayır ya, hayır diyor ya, sapsik.
Kanka bunu yapmasaydın. Oy, bakışı kestiniz mi? O ne yapıyorsunuz?
Dayı.
Buralarda hepsin yanmış. Buraları tanımı candır. Benim gönlüm karımı bozdu. Bilemiyorum ki.
Buna siz maruz kalın.
Nereden bileyim.
Ben dinlemeyeceğim. Benzine zam gelince erkekler.
Senden haberim yok.
Evlendiğimiz günün malum gecenin sabahında karıma yaptığım görsel şölen. Spora hevesin kalmamıştır ama yüzün çirkin olduğu için vücudun güzel olmaz.
Tövbe tövbe.
Sanırım bu videoya da bir göt sayıcı eklenmeli. Bence bu videoya bir göt sayıcı eklenmeli. Ya oğlum bu sayfada full göt mü paylaşıyor?
Bebek gibi de büyük, Allah'ım sanki büyük.
Aferin amına koyayım. Götün çok büyük, helal. Alkış. Yine göt gördük.
Böyle iyicene ya da boş ver böyle iyicene.
Ben bunu gözümden silmek istiyorum ya. Akrabalar babam senin oğlan puf içiyor diyorlarmış. Nasıl yani? Nasıl yani?
Amına kodumun dölü beni şikayet
Yaptık bir günah. Enerji içeceğim be.
Bay Nusret Steakhouse biftek, bravo lan adama, helal olsun yapana, selam söyle babana, mahallen abileri biz severiz kiralık Ferhat.
Ne yapıyorlar oğlum bunlar ya? Oy.
Neredesin küçük kız, sana küçük şaka yapacağım. Arabayla seni gezdireceğim. Neredesin?
Tövbe tövbe Allah'ım.
Tamam aşkım tamam abi sensin. Tamam aşkım tamam paşa sensin. Ha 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 tamam aşkım tamam.
Allah senin belanı versin ya.
Böyle kızım olacak bir koyarım tokadı var ya.
Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen.
Neyse kardeş. Ben bildiğim
Yukarıda bir yorum gördüm. Sikli bayan diye. Ben demedim, o dedi beyler. Ben demedim. Ghostladığım çocuk hala yazmaya devam ediyor.
Sakin ol, calm down baby, biraz quality.
Peki şimdi bu videoda niye götünü döndün bize? Neden? Niye? <laughs> Yine. Kanka sen cringe sayfası mısın, göt paylaşma sayfası mısın? Bu ne? Videoların hepsi göt ya. Bir tane daha göt geldi. Anlayana.
Seleme cenemeler. Okay.
Hareketlere bak Allah'ım. Aa!
Bugün Londra'dan sipariş ettiğim oh. <laughs> Kargom geldi şimdi. Bunu açacağım. Okay. Evet cenemeler, şimdi açıyorum.
Aç artık şunu be. Ben bunu geçiyorum, dayanamayacağım. Cellat babam geldi. Oh my god. Ben diyorum kanka cellat fanları, yani bu bir cringe'lik seviyesi var ya kanka. Cellat fanları bu ayrı bir kategori amına koyayım, anladın mı? Bir cringe videolar var, bir de cellat fanlarının videoları var kanka.
Hala oluyorum.
Dayı oluyorum. Amca oluyorum.
Teyze oluyorum.
Baba oluyorum.
Anne oluyorum.
Hediye gibi.
Şaka değil mi bu? Şaka değil mi? Şaka değil mi? 14 yaşında ne çocuğu kanka?